Arkadaşlarım alın, alın, alın. <laughs> Lütfen bunu alın. Yani inanılmaz bir şey ya. Gerçekten videoya böyle gireceğim aklımın ucundan bile geçmezdi ama o kadar heyecanlıyım ki. Yani yıllardır o derinlerdeki bir türlü çıkaramadığım siyah noktaların çıktığını görmek ve ilk yani bu videoda çıktığını görmek beni inanılmaz heyecanlandırdı. Böyle bir şey varmış ve benim daha sonradan haberim oldu. Daha sonradan derken aslında cesaretim daha yeni oldu. Böyle acıyacak ama şöyle olacak böyle olacak diye düşündüğüm bir cihazdı. Asla öyle değilmiş. Neden Tuğçe, neden bu zamana kadar beklettin bunu diyorum kendime. Çünkü yani öyle acıyan, aman size zarar veren hiçbir yanı yok. Aksine bütün siyah noktaları, bütün yağları, bütün yüzünüzdeki kalıntıları, her şeyi yüzeye çeken bir cihazdan bahsediyoruz. Bu arada tabii ki de kendi satın aldığım bir cihaz. Bunu her videomda söylemeye çalışıyorum. Çünkü sizlerden bununla ilgili sorular geliyor. Ya Tuğçe'cim, hani kendin mi satın alıyorsun, sana hediye mi geliyor? Ona göre biz artık çok sıkıldık hediye ürünleri görmekten diye ama benim kanalımda %90 kendi aldığım ürünleri görüyorsunuz. O yüzden gönül rahatlığıyla da gidip satın alabilirsiniz. Çok uygun fiyatlı bir cihaz zaten arkadaşlar. Düşünmeye bile gerek yokmuş ya. Ben kendime kızıyorum. Bunca zaman <laughs> neden bunu almamışım? Kendime kızıyorum ama geç olsun güç olmasın. Denedik, beğendik. Sizinle de paylaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey, benim burun üzerimdeki siyah noktalarım asla ve asla çıkmıyor. Yani o diptekileri hiçbir şey çıkartamaz. Siyah nokta bantları yüzeydekileri alıyor. Jelatin maskesi yaptığımda yüzeydekiler çıkıyor ama diplerdekini asla çıkaramıyordum bu videoya kadar. Yalnız burada bir eksikliğim olmuş. İlk denemem olduğu için sonradan düzelttim onu. Cildi çok iyi ıslatmak gerekiyormuş bu cihazı kullanmadan önce. Yani kuru kuru yapmamak gerekiyormuş. Ben duştan çıkıp uygulamıştım ama ona rağmen hani birazcık kuru kuru olmuş oldu. Siz yaparken bunu mutlaka cildinize güzel bir mist sıkın, güzel bir tonik sıkın, güzelce nemlendirin, su sıkın, bir şey yapın. O şekilde kullanın. O zaman işte yağların foşur foşur aktığını görüyorsunuz o suyla birlikte. Şahane bir şey. Buna rağmen bakın cildimin kuru olmasına rağmen neler çıkarıyor. Yani bunların benim cildimden çıktığına inanamıyorum. Bu arada ben kuru ve hassas ciltliyim. Bunu biliyorsunuz. Hemen kızaran bir insanım. Ama buna rağmen gözlemlerime göre hiçbir şekilde o kızarıklık devam etmedi. Sonrasında cildimde sivilcelenme, pütürtü, herhangi bir reaksiyon gerçekleşmedi. Tamamen yaptıktan bir 5 dakika sonra o kızarıklık geçti ve ben güzelce cildimi nemlendirip güzelce bakımlarımı yapıp o şekilde devam ettim. Bunu da bilgi olarak geçmek istiyorum çünkü bu cihaz daha çok işte yağlı karma ciltlere öneriliyor. Bence kuru ve hassas ciltler de yapabilir çok rahat bir şekilde. Sadece ekstra ekstra hassassanız küçük bir yerde deneyip ondan sonra devam edebilirsiniz. Bu arada videoda sıktığım bu gözenek küçültücü toniği Çok fazla kullanan olmuş ve çok güzel yorumlar alıyorum. Uygun fiyat, daha ne olsun <laughs> yani gözenekleri küçülten, içlerini temizleyen, aynı zamanda cildi nemli ve ışıltılı gösteren bir tonik. O yüzden çok seviyorum. Bir de içeriği çok doğal olduğu için %99 doğaldı yanlış hatırlamıyorsam. Bence mutlaka deneyin. Ben bu şekilde yüzüme sıkıp pamukla siliyorum ya da pamuğa sıkıp yüzüme uyguluyorum. Yani her şekilde bunu günlük hayatımda her gün kullanmaya özen gösteriyorum. Size de öneriyorum. Aldığım satıcıların linklerini de aşağıda yorumların başına sabitliyorum. Sabitli yorumlara lütfen dikkat edin. Oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Güvenilir satıcıları ekliyorum genelde. Kendim memnun kalmadığım hiçbir şey sizinle paylaşmam. Öpüyorum. Bay bay.